Bugün elimizdeki kaynaklara, yani Yuval Noah Harari'nin o çok konuşulan kitabı Sapiens'ten bazı bölümlere yakından bakıyoruz. Kitap temel olarak ne anlatıyor? Türümüzün yolculuğunu, hani Afrika'da önemsiz sıradan bir hayvanken nasıl oldu da e, gezegenin hakimi olduk?
Hatta potansiyel olarak tanrısal güçlere sahip bir varlığa nasıl dönüştüğümüzü sorguluyor.
Aynen, bayağı iddialı bir çerçeve. İşte bu derinlemesine incelemede amacımız da bu zaten. Harari'nin işaret ettiği o kilit dönüm noktalarını, çarpıcı fikirleri, bazen rahatsız edici de olabiliyor bunlar, sizin için biraz daha açmak, damıtmak.
Evet, o büyük devrimleri, sonuçlarını, hayali gerçeklikleri ve tabii geleceğe dair soruları ele alacağız.
O zaman başlayalım mı? İlk durak, bilişsel devrim. Yani o temel soru, Homo sapiens'i diğer hayvanlardan ayıran neydi? Bu kaynaklar ne diyor bu konuda?
Kaynakların temel argümanı şu, bizi ayıran şey büyük ölçekte ve esnek bir şekilde işbirliği yapabilme yeteneğimiz.
Ama birçok hayvan işbirliği yapar. Karıncalar, arılar, kurtlar.
Doğru. Ama Sapiens'in işbirliği farklı. Bizimki e, paylaşılan mitler ve kurgular etrafında şekilleniyor. İşte Harari'nin o meşhur hayali gerçeklik kavramı burada devreye giriyor.
Hayali gerçeklik. Yani?
Yani sadece bizim kolektif hayal gücümüzde olan şeyler. Mesela tanrılar, milletler, para, insan hakları. Hatta kaynakta geçen Peugeot örneği gibi şirketler.
Hmm, bunlar nehirler, ağaçlar gibi elle tutulur şeyler değil yani.
Aynen öyle. Nehir gerçektir, aslan gerçektir. Ama Fransa ya da Türk lirası ya da Google, bunlar bizim ortaklaşa inandığımız için var olan soyut kavramlar, kurgular.
Ve işin ilginç yanı, bu kurguların zamanla somut gerçeklikten bile daha güçlü hale gelmesi değil mi? Kaynaklar bunu vurguluyor.
Kesinlikle. Bugün o gerçek nehirlerin, ağaçların, aslanların kaderi bile büyük ölçüde bu hayali milletlerin, şirketlerin, yasaların kararlarına bağlı. Bu gerçekten e, düşününce baş döndürücü.
Bu işbirliği kapasitesi o meşhur Dunbar sayısını da aşmamızı sağlıyor sanırım. Hani o yüz elli kişilik doğal grup sınırı.
Evet evet, tam olarak o. Primatların sosyal beyin kapasitesiyle ilgili bir sınır bu. Birbirini yakından tanıyan, güvene dayalı ilişkiler kurabilen grup büyüklüğü sınırı.
Ama biz şehirlerde milyonlarca insanla bir arada yaşıyoruz. Hiç tanımadığımız insanlarla ticaret yapıyoruz.
İşte bunu sağlayan şey o fiziksel tanışıklığın ötesine geçen ortak hikayeler.
Aynı tanrıya inanmak, aynı millete ait hissetmek, aynı paranın değerine güvenmek. Bunlar sayesinde tanımadığımız milyonlarla işbirliği yapabiliyoruz.
Ticaret örneği çok iyi aslında. Tamamen soyut bir güvene dayanıyor. Eskiden belki ortak kabile totemleri, tanrılar vardı.
Hı hı.
Şimdi ise dolar, marka imajı gibi tamamen hayali şeylere güveniyoruz.
Kesinlikle. Ve bu modern kurumları anlamak için de anahtar. Harari'nin modern avukatları güçlü sihirbazlara benzetmesi bence çok yerinde bir tespit.
Neden sihirbaz?
Çünkü onlar da kelimelerle, hikayelerle yepyeni gerçeklikler yaratıyorlar. O Peugeot örneği mesela. Armand Peugeot ölüyor ama Peugeot şirketi denen o hayali varlık, o tüzel kişilik yaşamaya devam ediyor. Mal alıyor, satıyor, dava açıyor.
Evet, bu nasıl oluyor? Bir kağıt parçası üzerindeki imzalarla, yasalarla.
Tıpkı eski çağlardaki şamanların ruhları çağırması gibi. Doğru hikayeyi anlatıp yeterince insanı inandırırsanız o hikaye gerçeklik kazanıyor. Modern hukuk ve ekonomi sistemlerimiz aslında e, kadim mitolojiler kadar kolektif hayal gücümüze dayanıyor. Belki de daha bile fazla.
Peki bu kolektif hayal gücü, bu işbirliği yeteneği bizi nereye götürdü? Kaynaklar ikinci büyük kırılmaya, tarım devrimine işaret ediyor. Genelde hep iyi bir şey olarak anlatılır ya, medeniyetin başlangıcı falan.
Evet, klasik anlatı budur.
Ama Harari, kaynaklarda buna tarihin en büyük aldatmacası diyor. Bu bayağı iddialı bir laf. Neden böyle düşünüyor?
Çünkü argümanı şu: tarım evet, toplam gıda miktarını ve nüfusu arttırdı ama bireysel insanın yaşam kalitesini düşürdü. Ortalama bir çiftçinin hayatı, ortalama bir avcı toplayıcıdan muhtemelen daha zordu, daha stresliydi.
Nasıl yani? Daha fazla yiyecek varsa hayat daha iyi olmalı değil mi?
Öyle olmuyor işte. Kaynaklar da belirtiyor. Mesela Kalahari'deki avcı toplayıcılar haftada belki otuz beş kırk beş saat çalışırken ilk çiftçiler sabahtan akşama kadar tarlada beli bükülerek çalışmak zorundaydı.
Hmm, doğru. Daha çok iş yükü.
Hem de beslenme çok daha tek düzeleşti. Avcı toplayıcılar onlarca farklı bitki ve hayvanla beslenirken çiftçiler büyük ölçüde tek bir ürüne, buğdaya, pirince veya patatese bağımlı hale geldi. Bu da vitamin eksiklikleri, diş sorunları demek.
Salgın hastalıklar da var tabii yerleşik hayatla birlikte.
Kesinlikle. Kalabalık köyler, hijyen sorunları, evcil hayvanlardan geçen hastalıklar, salgınlar için mükemmel bir ortam. Artı, kaynaklardaki Yeni Gine kabileleri örnekleri gibi erken tarım toplumlarında şiddet oranlarının da daha yüksek olabileceğine dair kanıtlar var.
Yani erkek ölümlerinin üçte biri falan şiddetten kaynaklanabiliyor.
Yani Harari'nin o meşhur buğday bizi evcilleştirdi sözü buradan geliyor.
Aynen. Buğday kendi başarısı için, yani genlerini daha geniş alanlara yaymak için bizi kullandı. Bizi kendine hizmet ettirdi bir nevi.
Bu lüks tuzağı benzetmesi de çok oturuyor buraya. Hani başta hayatı kolaylaştıran bir şey zamanla nasıl bir zorunluluğa, bir yüke dönüşüyor e-posta örneği gibi.
Evet evet. Tarım da belki öyle başladı. Biraz yiyecek depolasak iyi olur derken bir bakmışsınız toprağa bağımlı, daha çok çalışmak zorunda kalan bir yaşama hapsolmuşsunuz. Geri dönüşü de yok.
Bir de Göbekli Tepe meselesi var Türkiye'de. Kaynaklar ona da değiniyor. Tarımın yaygınlaşmasından çok önce inşa edilmiş devasa tapınaklar.
Bu çok önemli bir bulgu. Çünkü geleneksel görüş neydi? Önce tarım, sonra yerleşik hayat, sonra da artan kaynaklarla birlikte din, sanat gibi kültürel yapılar ortaya çıktı.
Evet.
Ama Göbekli Tepe tam tersini söylüyor olabilir. Belki de önce bu büyük dini ve kültürel merkezler kuruldu ve bu merkezleri inşa etmek, ayinleri düzenlemek için gereken kalabalığı beslemek amacıyla insanlar yoğun tarıma geçmek zorunda kaldı. Yani sebep-sonuç ilişkisi tersine dönüyor.
İlginç. Peki ya evcilleştirmenin diğer yüzü? Hayvanlar?
O da işin acı tarafı tabii. Evrimsel başarı açısından bakarsak, tavuklar, inekler, domuzlar gezegenin en başarılı türleri. Sayıları milyarları buluyor. Ama bireysel acı açısından bakarsak, Harari'nin dediği gibi muhtemelen yeryüzündeki en talihsiz canlılar onlar. Endüstriyel çiftliklerdeki koşulları düşünün, doğal içgüdüleri tamamen bastırılmış, kısa ve acı dolu bir yaşam.
Bu sadece modern bir sorun mu?
Değil maalesef. Kaynaklarda geçen Nuer kabilesinin buzağları sütten kesmek için ağızlarını dikmesi ya da Tuareglerin develere uyguladığı bazı yöntemler. Hayvanlara yönelik bu tür bir duyarsızlık tarih boyunca var olmuş.
Harlow'un o meşhur maymun deneyleri de bunu gösteriyor sanırım. Hani o tel anne, kumaş anne deneyi.
Evet, o deneyler çok çarpıcı. Yavru maymunlar kendilerini besleyen ama soğuk metalden yapılmış tel anne yerine süt vermese bile yumuşak kumaştan yapılmış kumaş anneye sarılmayı tercih ediyorlar.
Yani sadece karın tokluğu yetmiyor.
Yetmiyor. Dokunma, sıcaklık, güven, duygusal bağ bunlar memeliler için temel ihtiyaçlar. Tarım ve hayvancılık süreci hayvanların bu ihtiyaçlarını büyük ölçüde göz ardı etti maalesef.
Peki, bu tarımla sayıları artan, belki daha mutsuz ama daha kalabalık olan insanlar nasıl oldu da küçük köylerden çıkıp devasa imparatorluklar kurdu? Farklı kültürler, diller, dinler nasıl bir araya geldi bunlar?
İşte burada kaynaklar iki temel birleştirici güce işaret ediyor. İmparatorluklar ve para.
İmparatorluklar. Akla hemen fetih, savaş, baskı geliyor.
Evet, bu işin bir yüzü. Kaynaklar da bunu vurguluyor. Şiddet, sömürü, zorla asimilasyon.
O Romalı tarihçi Tacitus'un sözü durumu iyi özetliyor. Bir çöl yaratıp adına barış diyorlar.
Ama madalyonun diğer yüzü de var, değil mi?
Kesinlikle. İmparatorluklar çok farklı halkları tek bir siyasi şemsiye altında topladı. Ortak yasalar, diller, normlar yarattı. İnsanları daha büyük bir bütünün parçası haline getirdi. Ve evet, fetihlerden elde edilen zenginlikler.
İşte o zenginliklerle de kültür, sanat finanse edildi. Tac Mahal gibi, Roma hukuku gibi.
Aynen. Haydn, Mozart gibi sanatçılar desteklendi. Yani imparatorluklar hem yıktı hem de yeni şeyler inşa etti. Karmaşık bir miras. Kaynaklarda bahsedilen o emperyal döngü de ilginç.
Nasıl bir döngü o?
Şöyle, küçük bir grup bir imparatorluk kuruyor, zamanla fethettikleri halklar başta direnseler de yavaş yavaş imparatorluk kültürünü benimsiyorlar. Ortak dili, yasaları, değerleri kabul ediyorlar ve sonunda o fethedilen halkların elitleri de yönetici sınıfın bir parçası haline geliyor veya onların yerini alıyor. Roma'da, Arap İmparatorluğu'nda, Avrupa sömürge imparatorluklarında hep bu döngüyü görüyoruz bir şekilde.
Peki ya diğer birleştirici güç? Para. Bu belki de daha evrensel.
Muhtemelen en evrensel işbirliği sistemi. Düşününce çok acayip bir şey aslında. Kendi başına hiçbir değeri olmayan metal disklere, kağıt parçalarına ya da bilgisayar ekranındaki sayılara hep birlikte inanılmaz bir değer biçiyoruz.
Evet, tamamen soyut bir kavram ama herkes kabul ediyor.
Kaynaklarda tarih boyunca kullanılan farklı para formları anlatılıyor. Mezopotamya'da arpa, bazı yerlerde deniz kabukları, hatta toplama kamplarında sigara. Sonra gümüş, altın ve nihayet Lidya'da basılan ilk madeni paralar.
Beni en çok etkileyen örnek, o Hristiyanlarla Müslümanların savaşırken bile birbirlerinin paralarını kullanmaları.
Evet, o inanılmaz gerçekten. Birbirlerini kafir olarak görüyorlar, acımasızca savaşıyorlar ama iş ticarete gelince üzerinde düşmanın dini sembolleri olan paraları hiç sorun etmeden kabul ediyorlar. Bu paranın ideolojileri, dinleri aşan gücünü gösteriyor.
Müthiş bir pragmatizm aslında. İnanç sistemleri bölerken para birleştirmiş.
Aynen öyle. Belki de tarihteki en başarılı ve en hoşgörülü fetih aracı para oldu. Herkesi kendi sistemine dahil etti.
İmparatorluklar ve para dünyayı birleştirirken yaklaşık beş yüz yıl önce başka bir devrim başlıyor ve her şeyi kökten değiştiriyor. Bilimsel devrim.
Evet, modern dünyanın başlangıcı diyebiliriz.
Kaynaklara göre bu devrimin temelinde çok basit ama radikal bir fikir yatıyor. Bilmediğimizi kabul etmek, yani cehaletin keşfi. Bu nasıl devrimsel olabilir ki? Basit değil mi?
Kulağa basit geliyor ama değil. Çünkü ondan önceki bilgi sistemleri, dinler, gelenekler, felsefeler genellikle hayatın büyük sorularının cevaplarının zaten bilindiğini varsayıyordu. Bu cevaplar kutsal metinlerde, bilge ataların sözlerinde vardı. Yeni bir şey keşfetmeye gerek yoktu. Sadece eskiyi doğru yorumlamak yeterliydi.
Hmm, anladım. Yani her şey kitapta yazıyor mantığı.
Gibi. Bilimsel devrimse hayır, bilmiyoruz dedi. En önemli şeyleri bile bilmiyoruz ve bilmediğimizi kabul edip cevapları kutsal metinlerde değil, doğrudan gözlemde ve deneyde aramaya başladı. Gözlem ve matematik, bu ikisi anahtar oldu.
Newton mesela. Evrensel kütle çekim yasası.
İşte bu yeni yaklaşımın ilk büyük zaferlerinden biri. Ama kaynaklar şunu da net bir şekilde ortaya koyuyor. Bilim tek başına yükselmedi. İmparatorluk ve kapitalizmle çok sıkı bir ittifak içindeydi. Birbirlerini besleyen bir üçlüydü bu.
Nasıl bir işbirliğiydi bu?
İmparatorluklar yeni topraklar keşfetmek, kaynakları bulmak, fethedilen yerleri yönetmek için bilimsel bilgiye, haritalar, botanik, tıp, silah teknolojisine ihtiyaç duyuyordu. Bilim insanları da araştırmaları için imparatorlukların sağladığı paraya, gemilere, coğrafi erişime muhtaçtı.
Kaptan Cook'un seferleri gibi mi? Kaynaklarda o örnek var.
Aynen, Cook'un Pasifik seferleri klasik bir örnek. Resmi amaç tamamen bilimsel, Venüs geçişini gözlemlemek. Ama sonuç, yeni adaların haritalanması, binlerce yeni bitki ve hayvan türünün Avrupa'ya getirilmesi, denizciliğin kabusu iskorbüt hastalığına çare bulunması.
Ama aynı zamanda Britanya İmparatorluğu'nun yayılması.
Tabii ki. Ve bu ilerlemenin karanlık bir yüzü de vardı. Gidilen yerlerdeki yerli halklar için yıkım, hastalıklar, şiddet, sömürü. Kaynaklarda Tazmanya yerlilerinin trajik sonu anlatılıyor mesela. Avrupa ile temas sonrası neredeyse tamamen yok oldular.
Peki kapitalizmin rolü neydi bu üçlüde?
Keşifler, bilimsel araştırmalar, yeni teknolojiler, bunlar çok pahalı işlerdi. Parayı kim verecek? İşte burada kapitalizm, yani kar beklentisiyle yatırım yapan özel sermaye devreye girdi. Hollanda Doğu Hindistan Şirketi, İngiliz Doğu Hindistan Şirketi gibi devasa, neredeyse devlet gibi hareket eden şirketler kuruldu.
Bu şirketler bilimden nasıl faydalandı?
Bilimsel ve teknolojik gelişmelerin kârı artıracağını gördüler. Daha hızlı gemiler, daha iyi silahlar, daha verimli üretim yöntemleri. Bunlar hep rekabet avantajı ve daha fazla kâr demekti. Bilim, sermayeye kâr getiren araçlar sundu, sermaye de bilimi finanse etti. Kaynaklardaki Afyon Savaşları örneği çok çarpıcı. İngiltere'nin sırf sermaye çıkarları için Çin'i zorla afyon ticaretini açması. Devlet gücü, askeri güç, bilimsel üstünlük hepsi sermayenin hizmetinde.
Ve bu süreçte bilimin belki de en cüretkar hedefi ortaya çıkıyor. Harari'nin Gılgamış projesi dediği şey, ölümü yenme arzusu.
Evet, ölüm artık Tanrı'nın takdiri, kaçınılmaz bir kader olarak değil de çözülmesi gereken teknik bir problem olarak görülmeye başlanıyor. Tıpkı diğer hastalıklar gibi.
Bu hala biraz bilim kurgu gibi geliyor kulağa ama. Çocuk ölümleri de inanılmaz düştü. Kral birinci Edward'ın on altı çocuğundan sadece altısı yetişkin olmuş.
Bugün gelişmiş ülkelerde bu oran yüzde birin altında. Bunlar aslında Gılgamış projesinin ilk başarıları sayılabilir ama şunu da unutmamak lazım. Bilim bize sadece güç veriyor. Bu gücü ne için kullanacağımız sorusunun cevabı bilimsel değil, politik, ekonomik, etik bir tercih.
Peki tüm bu devrimler bizi bugün nereye getirdi ve kaynaklar geleceğe dair ne söylüyor?
Modern çağ tam bir paradoks gibi. Bir yanda müthiş bir barış ve refah potansiyeli, diğer yanda kendimizi yok etme gücümüz. Evet, kaynaklar ilginç bir noktaya değiniyor. Son yetmiş yıl insanlık tarihinin en barışçıl dönemi olabilir diyor. Özellikle büyük devletler arasındaki savaşlar neredeyse bitti.
Neden? Nükleer silahlar yüzünden mi sadece?
O önemli bir faktör tabii, caydırıcılık ama tek sebep değil. Savaşın ekonomik maliyeti çok arttı, getirisi azaldı. Eskiden zenginlik topraktı, şimdi bilgi bir teknoloji. Küreselleşmeyle artan karşılıklı bağımlılık da var. Belki de barışçıl değerlere sahip elitlerin yükselişi de etkili oldu.
Ama Harari hemen soruyor. Peki daha mutlu muyuz? Tüm bu ilerleme, güç, refah, uzun ömür sonuçta mutluluğumuzu arttırdı mı?
İşte o meşhur soru. Cevabı da pek basit değil. Kaynaklar mutluluk araştırmalarına değiniyor. Psikologlar, sosyologlar bunu ölçmeye çalışıyor.
Ne bulmuşlar? Para mutluluk getiriyor mu mesela?
Yere kadar evet, temel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra paranın mutluluğa etkisi azalıyor. Yani milyoner olmak, orta halli olmaktan çok daha fazla mutlu etmiyor insanı uzun vadede.
İlginç. Başka ne var?
İnsanların adaptasyon yeteneği çok yüksek. Piyango kazanan da, ciddi bir kaza geçirip engelli kalan da bir süre sonra eski mutluluk seviyesine yakın bir yere geri dönüyor genelde. Yani dış koşullar düşündüğümüz kadar etkili değil uzun vadede. Araştırmalar genellikle aile bağları, sosyal ilişkilerin kalitesi gibi faktörlerin daha önemli ve kalıcı olduğunu gösteriyor.
Bir de işin biyolojik tarafı var sanırım. Beyin kimyamız falan.
Aynen. Biyolojik yaklaşıma göre mutluluk dediğimiz şey temelde beynimizdeki serotonin, dopamin gibi kimyasalların salgılanmasıyla ilgili. Evrim bizi sürekli mutlu olacak şekilde tasarlamamış. Haz duygusu, hayatta kalma ve üreme şansımızı arttıran şeyleri, yemek, seks gibi yapmamız için bir ödül mekanizması. Ama geçici olmak zorunda, yoksa motivasyon kalmaz.
Yani mutluluk aslında içimizdeki biyokimyasal dengelerle mi ilgili daha çok?
Bu yaklaşıma göre evet, bu da mutluluk içimizde diyen bazı felsefelerle ilginç bir şekilde örtüşüyor aslında.
Ama mutluluk sadece anlık hazlar toplamı mıdır? Yaşamın anlamı ne olacak?
İşte orası daha karışık. Kahneman'ın çalışmaları mesela. İnsanların bir şeyi yaşarken hissettikleriyle o anlık deneyim, o deneyimi sonradan hatırlayıp değerlendirmeleri, genel yargı farklı olabiliyor. Çocuk yetiştirmek mesela, anlık olarak çok yorucu ve stresli olabilir. Ama genel olarak insanlar hayatındaki en büyük mutluluk kaynağım diyebilir.
Hmm, doğru.
Bu da gösteriyor ki mutluluk sadece keyifli anların toplamı değil. Hayatına bir anlam katmak, uzun vadeli bir hedefe ulaşmak da önemli. Budizm gibi öğretiler de zaten geçici hazların peşinde koşmak yerine zihni anlamanın, duyguların gelip geçiciliğini kabul etmenin önemini vurguluyor. Yani özetle mutluluğun ne olduğu konusunda aslında hala pek bir şey bilmiyoruz.
Belki de bu yüzden bu kadar çok arıyoruzdur.
Olabilir. Bu önemli bir soruyu gündeme getiriyor, mutluluğun kendisi hakkında.
Ve geldik sona, yani geleceğe. Kaynaklar burada çok iddialı bir şey söylüyor. Sapiens artık doğal seçilim yasalarını aşıyor ve kendi evrimini bilinçli olarak tasarlamaya başlıyor. Yani akıllı tasarım yapıyor. Korkutucu biraz.
Hem korkutucu hem de heyecan verici. Üç ana yoldan bahsediliyor bu dönüşüm için: biyomühendislik, siborg mühendisliği ve inorganik yaşam.
Biyomühendislik dediğimiz genlerle oynamak mı?
Evet, genetik kodumuzu değiştirmek, başka türlerin genlerine eklemek falan. Kaynaklarda o parlayan tavşan örneği var ya, sanatsal bir proje ama potansiyeli gösteriyor. Ya da hafızası güçlendirilmiş fareler. Neandertal genomu bile çözüldü, teorik olarak klonlamak mümkün.
Siborg mühendisliği de bedenimize makine parçaları eklemek gibi.
Aynen. Organik olanla inorganik olanı birleştirmek. Bugün kullandığımız biyonik kollar, işitme cihazları, kalp pilleri bunun ilk adımları. Beyin bilgisayar arayüzleri ise çok daha ileri bir aşama. Düşünce gücüyle robot kolu kontrol eden felçli hastalar var artık.
Üçüncüsü, inorganik yaşam en radikali galiba.
Kesinlikle. Yaşamın tamamen organik olmayan bir temelde, mesela bilgisayar kodları olarak var olması fikri. İnsan beyni projesi gibi girişimler, beyni bilgisayarda simüle etmeyi hedefliyor. Başarılırsa belki bilinç tamamen dijital ortama aktarılabilir.
Bu ölümsüzlük demek mi? Ya da süper zeka?
Olasılıklar bunlar evet. Ama aynı zamanda insan ne demek, onu da temelden sorgulatan şeyler.
Tabii tüm bu tanrısal güçler devasa etik sorunları da beraberinde getiriyor. Kaynaklar buna da dikkat çekiyor.
Genetik ayrımcılık, yani geliştirilmiş süper zenginler ve doğal fakirler gibi bir ayrım, yaşam formlarının patentlenmesi, insan kimliğinin ne olacağı, çok ciddi sorular.
Ve Harari'nin sorduğu o son soru. Neye dönüşmek istiyoruz değil sadece, asıl zor olan neyi istemek istiyoruz sorusu.
Evet, çünkü arzularımızı bile manipüle edebilecek güce ulaşırsak hangi arzuları istemeyi seçmeliyiz? Bu çok derin bir felsefi soru ama aynı zamanda çok pratik sonuçları olacak bir soru. Cevabı geleceğimizi belirleyecek.
Vay canına, gerçekten baş döndürücü bir yolculuk yaptık sayenizde. Gördüğünüz gibi bu Sapiens alıntıları türümüzün o mütevazı başlangıcından gezegene ve şimdi de kendi biyolojisini dönüştürme gücüne sahip bu noktaya nasıl geldiğini gözler önüne seriyor.
Hayali gerçekliklerin dünyamızı nasıl kurduğunu, her devrimin bedellerini ve kazanımlarını ve şimdi de yaşamın kurallarını nasıl yeniden yazmaya çalıştığımızı konuştuk.